E-Devlet üzerinden tapunuza kilit koyabilirsiniz.
Yani sizlerin olmadığı bir ortamda adınıza herhangi bir tapunuzun satışı gerçekleşmiyor hale geliyor.
Peki tapumuzu nasıl kilitleyeceğiz? Öncelikle E-Devlet uygulamasına gireceksiniz ve ardından arama kısmına web tapu yazacaksınız. Ve web tapu yazdıktan sonra karşınıza işte bu sayfa çıkacak. Daha sonra uygulamaya git dediğinizde bu sayfada bulunan beyan işlemlerini tıklamanız gerekiyor. İşlem yapılmaz beyan tesisi var ve buraya tıkladığınızda da üzerinize çıkan tüm taşınmazlar burada görünüyor. Ardından bu şekilde tümünü seç diyorsunuz. Beyan tesis et tuşuna tıklayıp daha sonra karşınıza çıkan bu uyarıya tamam dedikten sonra ve okudum, onaylıyorum, işleme devam et diyorsunuz. Ardından karşınıza işte bu sayfa çıkacak ve bunları yaptığınız zaman da tapularınızı kilitlemiş oluyorsunuz.
Bununla ilgili son adımda da cep telefonumuza bir bilgilendirme mesajı web tapudan geliyor.
Artık bu dolandırıcıların sizin E-Devlet'te kayıtlı olan taşınmazlarınız üzerinde işlem yapma imkanını oldukça sınırlandırmış oluyorsunuz.
Gayet mantıklı bir uygulama. Çünkü bizim ülkemizde böyle dolandırıcılık olayları çok oluyor.
Uzmanların dolandırıcılara karşı bir uyarısı daha var.
Memleketlere gidiyoruz. İşte bu sürede bunu bilen dolandırıcılar şayet sizi zor duruma düşürmek için hakkınızda bir icra takibi yapıyorsa UYAP 4060 SMS bilgi sistemine abone olduğunuzda cep telefonunuza gelecek bilgilendirme sonrasında sizin bu durumdan haberdar oluyorsunuz.
Peki bu bilgilendirme mesajları bizlere nasıl gelebilir? Öncelikle SMS bölümüne girip TC kimlik numaranızı ve standart abone yazıp 4060'a göndermeniz gerekiyor ve daha sonra da herhangi bir dava ya da icra ile ilgili tüm bilgiler telefonunuza SMS olarak geliyor.
Ve doğrudan hakkınızda başlatılan o icra takibine müdahale olup itiraz etme şansınız doğuyor.